İşte.
Bizi, bizi mi kolluyorsunuz?
Spontane denk geldiniz desek yeridir aslında.
Nasılsınız?
Buyurun abi.
Hayırlı olsun diyelim.
Allah razı olsun abi. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun bizler deyiz. Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
Abi şükürler olsun vallahi çok iyi gidiyor. Her şey on numara koşturmaya devam.
Biraz da zayıflamış gördüm sizi.
Abi spor yapıyorum ya.
Tarz da mı değişti?
Yo tarz değişmedi abi. Sevgilimle yemeğe çıktım.
Hı hı.
Yemeğe çıkınca da yemekte böyle güzel giyinilmesi lazım bence.
Biraz utangaç herhalde.
Hayırlı olsun diyelim.
Hemen kaçtı.
Abi kaçmak falan öyle kelimelere gerek yok. Aman diyeyim bak hiç beni germe şimdi. Sevgilim yani abi işte.
Hayırlı olsun diyelim.
Evet.
İlk defa görüntülendiniz herhalde.
Allah razı olsun. Abi evet. Abi sakladığımız bir şey yok abi zaten ya. Biz on numara çok mutluyuz. Allah bozmasın, nazarda değmesin.
Amin. Süper.
Benimle ilgili bir sorun var mı abi?
Yok.
Tamam hava buz gibi abi.
Hadi görüşürüz. Tamam.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim her şey.
Eyvallah sağ ol. Cengo gitsene.